Yarın Dünya Su Günü'ymüş. Uzmanlar bu konuda su kaynaklarıyla ilgili çok önemli açıklamalarda bulundular. Önemli noktalara dikkat çektiler. Bakın neler söylediler.
Uzmanlar su kıtlığının kapıda olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1993'te 22 Mart'ı Dünya Su Günü ilan etti. Bilim insanları da su kaynaklarının kuruduğunu vurguladı. İlerleyen yıllarda su savaşlarının çıkabileceğini belirten uzmanlar tasarruf uyarısı yaptı. 2050 yılında dünya nüfusunun 3'te 2'sinin yaşadığı 66 ülkede şiddetli su sıkıntısının görüleceği bilinen bir gerçek. Yakın coğrafyamızda Afrika ve Orta Doğu'da su kıtlığı yaşanan bölgelerle kıyas edersek durumumuz iyi. Ancak biz su zengini bir ülke değiliz. %18 oranında düşüş var ülkemizde. Trend böyle devam ederse 2030-2040 yıllarında ülkemizde kişi başına düşen su tüketiminin 1000 metreküp düzeyine düşmesi tehlikesiyle karşı karşıyayız. Ülkemizdeki su potansiyelini iyi kullanmazsak, gerekli tedbirleri almazsak su fakiri sınırına ulaşmış olacağız. Yani 10 yıl sonra su kıtlığına doğru giden bir ivme var. Yüzeysel su kaynaklarına baktığımızda Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da ciddi bir su potansiyeline sahibiz. Uzmanlar su kaynaklarındaki kirliliğe de dikkat çekiyor. 1980'lerde İstanbul'daki sanayinin Trakya'ya kaydırılması ve yeni sanayilerin kurulmasıyla beraber sosyoekonomik çevre tamamen değişti. O günden başlayan ve devam eden bu durum sebebiyle Ergene Nehri Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın en kirli nehri. Türkiye'deki 25 havzanın 25'inde de yaşanan durumlar bunlar. Trakya'da içme suyu genelde yeraltı sularıyla sağlanıyor. Ama yerüstü sularının yeraltı sularıyla bağlantısı var ve birbirlerini etkiliyor. Uçucu kimyasal maddeler içtiğimiz suya karışıyor. Endüstri suyu kaynağında kirletiyor. Kaynakların çekilmesi su kıtlığını tetikleyen faktörlerden biri. Dünya nüfusunun %40'ı olan 3 milyar insan evde su ve sabunla elini yıkayacak ortama sahip değil. Burada dikkat çeken diğer bir bilgi ise ülkemizin temiz su kaynaklarında %45 oranında bir çekilme var. Su stresimizin ne kadar yüksek olduğu bu oranda da anlaşılıyor. Ayrıca yüzey sularımızın %76'sı kirlenmiş durumda. Bu kirlenme maalesef devam ediyor. Bu soruna ancak güçlü, koordinasyonu sağlayan, iklim krizini de öngören bir su kanunu çalışması etki edebilir. Tüm kentlerimizde atık su arıtma tesislerinin çıkışında yapılacak yatırımlarla, dezenfektasyon üniteleriyle park bahçe sulaması veya tarımsal sulama için su verilebilir.